Merhaba sevgili öğrencilerim. Üçüncü sınıf matematik dersi zaman ölçme ile ilgili etkinlik, soru ve problemleri birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyoruz. Bundan dolayı bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdi çocuklar, zaman ölçümündeki problemleri çözmek için bazı dönüşümleri bilmemiz gerekiyor. Bir saatte kaç dakika oldu, bir dakikanın kaç saniye oldu, bir haftada kaç gün var, bir ayda kaç gün var, hangi aylar kaç gün çekiyor, bir yıldaki hafta sayısı, ay sayısı vesaire, bunları bilmemiz gerekiyor bizim. Öncelikle onunla ilgili bir etkinlik yapalım sizinle. Bir gün nokta nokta saattir. Çocuklar, bir gün içerisinde yirmi dört saat var. Mesela bununla ilgili sorular çıkacak karşımıza. Bu bilgi bize lazım olacak. Bir hafta içerisinde yedi gün var. Şimdi bir ay yirmi sekiz gün çeker, otuz gün çeker, otuz bir gün çeker, dört yıla bir yirmi dokuz gün çektiği de vardır Şubat ayının. Ama soruda çıkınca bir ay otuz gün olarak hesaplama yapman gerekiyor. Çocuklar, bir yıl içerisinde elli iki hafta vardır. Bir yılda üç yüz altmış beş gün vardır. Bir yıl içerisinde yine on iki ay vardır. Bu bilgiler olmadan maalesef problemler olmuyor. Bir yıl dört mevsimdir. Bir saat içerisinde altmış dakika vardır. Yarım saat altmışın yarısı olan otuz dakikaya eşittir. Çeyrek saat de altmışın dörtte biri olan on beş dakikaya eşittir. Bir ay içerisinde dört hafta vardır. İşte hocam iki gün arttı, üç gün arttı, yok. otuz gün olarak hesapladım. Her e, yedi gün bir hafta, dört hafta oluyor, beş olmuyor. Dolayısıyla artmış, iki gün kalmış, üç gün kalmış, onlar sorun değil. Soruda çıktığı zaman bir ayı dört hafta olarak belirlemen gerekiyor. Buradaki etkinliğe bakacak olursak aşağıdaki eşitliklerde noktalı yerleri tamamlayınız diyor. üç saat yirmi dakika. Çocuklar çoğunuz yeniden bile yapabilirsiniz. üç saat altmış çarpı üçten yüz seksen eder. Bitmedi. Yanında da bir yirmi dakikamız var. yüz seksen artı yirmiden iki yüz dakikayı buldum. Hemen yazdık iki yüz dakika. iki yarım saat, bir çeyrek saat nokta nokta dakikadır diyor bize. Şöyle yapalım. Ee, yarım saat otuz dakika, bir yarım saat daha otuz dakika, çeyrek saat on beş dakika. Bunları topladığın zaman yetmiş beş dakika olur. beş saat sevgili öğrencim, altmış çarpı beşten üç yüzü buldun mu beş saat? Yanında da bir elli dakika var. üç yüzün de üzerine elli dakika daha eklersen üç yüz elli dakikayı bulabilirsin. yedi çeyrek saat. Mesela bir çeyrek saat on beş dakika. yedi çeyrek saat için on beş ile yediyi çarpmam gerekiyor. on beş çarpı yedi de yüz beş dakika eder. dört ay iki hafta nokta nokta gündür diyor. Çocuklar dört ay otuz çarpı dörtten yüz yirmi gün eder. iki haftada yedi kere ikiden on dört eder. yüz yirminin de üzerine on dört daha eklersem yüz otuz dört gün olarak hesaplayabilirim. Bir ay bir hafta nokta nokta gündür diyor. Çocuklar bir ay otuz gündür. Yanında da bir hafta var. O da yedi gün. İkisini toplarsam otuz yedi gün eder. Çeyrek gün nokta nokta saattir. Çocuklar bunda da bir gün biliyorsun yirmi dört saat. Çeyrek gün ise yirmi dördü dörde bölmen gerekir. O da altı saat eder.
Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. bir, iki, üç, dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliriz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Problemle devam ediyorum. Maçımız saat dokuz kırkta başladı. Maçımız yetmiş beş dakika sürdüğüne göre saat kaçta bitmiştir? Şimdi öncelikle buradaki yetmiş beş dakikayı sen bir saat on beş dakikaya çevirmen gerekiyor. Nasıl çevirebilirim burada? yetmiş beşe verilen bir dakikayı altmışa bölerek çevirebilirsin. yetmiş beşte altmış bir kere var. bir kere altmış, altmış çıkardım ve on beşi buldum. Bir kere dediği bir saattir. Geriye kalan da dakika olarak hesaplayabilirim. Maçımız dokuzu kırk geçe başlamış ve bir saat on beş dakika sürmüş. Çocuklar, noktanın bir görevi de dakika ve saati birbirinden ayırmaktır. Dolayısıyla her basamağın alt alta gelmesine de lütfen dikkat edelim. beş sıfır daha beş eder. dört bir daha beş eder. Noktayı da koydum. dokuz bir daha da on eder. dokuz kırkta başlayan maç yetmiş beş dakika, yani bir saat on beş dakika sürüyorsa on elli beşte bitirmesi gerekiyor. yüz beş dakika kaç saat kaç dakika eder? Şimdi sevgili öğrencim, aynı işlemlerden bahsediyoruz ama yüz beşten altmış dakikayı çıkartarak da bunu yapabilirsin. Ne kalır geriye? kırk beş dakika kalır. Çıkardığın altmış dakika bir saattir ve geri kalan kırk beş dakikayı da aynen yazarsan bir saat kırk beş dakika olur. Ama bazen sayıları daha büyük olarak da verebilirler. üç yüz otuz dört dakika işte kaç saat kaç dakikadır? Bence en güzel yöntemi bölme işlemiyle yapmak. Çıkarmayla da yapabilirim bunu. yüz beşten yüz beşi altmışa bölüyorum. Bir kere var. Bir kere altmış. altmış çıkardım. Geriye kırk beş kaldı. Çocuklar yüz beşin içerisinde altmış dakika. Yani bir saat bir kere var. O zaman ben buna bir saat diyorum. altmış dakikaya çıkartırsam da geriye kalan dakika yine bu şekilden de bir saat kırk beş dakikayı bulabilirim. Dakikada yetmiş altı metre yürüyen biri çeyrek saatte kaç metre yürür? Çocuklar çeyrek saatin on beş dakika ettiğini biliyorsunuz değil mi? Yarım saat otuz, çeyrek saatte on beş dakika. Bir dakikada yetmiş altı metre yürüyorsan çeyrek saatte yani on beş dakikada yetmiş altı ile on beşi çarpan gerekiyor. beş kere altı otuzun sıfırı, elde var üç, yedi kere beş otuz beş, üç de elde otuz sekiz eder. bir kere altı altı, bir kere yedi yedi, toplamaya geçtim hemen. sıfır aşağıda, sekiz altı daha on dört, elde var bir, yedi üç daha on, bir de elde on bir eder. bin yüz kırk metre yürür. Bir diğer sorumuz, bir gün yirmi dört saat ise iki buçuk gün kaç saattir? Şimdi iki buçuk gün, bir gün, iki gün bir de buçuğu var. Çocuklar bir gün yirmi dört saat. İkinci gün de yirmi dört saat, bir de buçuk. Buçuk dediğimiz yarımdır zaten. yirmi dördün yarısı on iki, bunun için herhalde bir işlem yapmama gerek yok diye düşünüyorum. yirmi dört artı yirmi dört artı on iki. Bu birinci günümüz, bu ikinci günümüz, bu da bizim yarım günümüz yani buçuğumuz. yirmi dört yirmi dört kırk sekiz eder. elli sekiz, iki de burada var. altmış saate tamamlayabilirim.
Erdem saat sekiz onda geldi. on dakika saçını düzeltti. on beş dakikada çantasını düzeltti. Saat kaç oldu? Geçen zaman ne kadar acaba? on ve on beşin toplamı. Bakalım mı? on beşi yazdım, onu yazdım, ikisini topladım. yirmi beş dakika geçmiş. sekiz onda gelmiş, on dakika saçını düzeltiyor, on beş dakika çantasını düzeltiyor. yirmi beş dakika geçiyor. yirmi beşi toplarken onun altına yazman gerekiyor. Dikkat et, tamam mı? Dakikaların altına dakika, saatin altına saat gelecek. beş sıfır daha beş eder, iki bir daha üç eder. Noktayı da koydum. sekiz ile aşağı indirsem saatin sekiz otuz beş olduğunu bulabilirim. Bir diğer sorumuz, Elif saat sekiz otuz beşte uyandı, otuz dakika koştu, bir saat kırk beş dakika kitap okudu, on beş dakika dinlendi. Saat kaç oldu? Şimdi Elif'in sekiz otuz beşte kaldı, geldi, orada bir uyandık, kenarda kalsın sevgili öğrenci. Uyandıktan sonra ne kadar zaman harcamış, öncelikle ona bir bakalım. Şimdi büyük olan saati yazıyorum öncelikle. bir saat kırk beş dakika kitap okumuş, otuz dakika koşmuş, on beş dakikada dinlenmiş. İyi dinlemeni tavsiye ederim bu soruyu sevgili öğrencim. beş beş daha onun sıfırı elde var bir ekledim beş üç daha sekiz bire de burada dokuz eder ve biri de aşağı indirdim. bir saat doksan dakika geçmiş. doksan dakika dikkat et, bir saatten fazla yanındaki dakika. Ne yapmam gerekiyor biliyor musun? Bunun içerisinden altmış dakikayı alacağım. Geriye kalacak otuz dakika. Aldığım altmış dakika bir saattir. Onu da saat kısmına bir olarak eklersem iki saat otuz dakika geçtiğini bulabilirim. Elif sekiz otuz beşte uyanıyor ve aradan iki saat otuz dakika geçiyor. İkisinin toplamı saati verir bana. beş sıfır daha beş eder, üç üç daha altı eder, noktayı koydum, sekiz iki daha on eder. Şimdi çocuklar bir saati söylerken en fazla mesela birine saat sordum. Ne der biliyor musun? Saat en fazla on elli dokuz der. onu altmış geçe diye bir ifade olmaz. Çünkü onu altmış geçe demek saatin artık on bir olduğu anlamına gelir. Ne yapmam gerekiyor? on altmış beş diye sen bir saati söylersen sana gülerler. altmış beşin içerisinden aynı birinci işlemde yaptığım gibi altmış dakikasını alıyorum. Geriye beş dakika kalıyor. Aldığım altmış dakikayı saat kısmına bir saat olarak eklersem on bir sıfır beşin olduğunu bulabilirim. Ve bir diğer sorumuz, Doğan saat sekiz yirmide yola çıktı, saat on iki otuzda bitirdi. Doğan kaç saat kaç dakika ödev yapmıştır? Yola çıktı dediği ödev diyor herhalde sevgili öğrencim. Şöyle yapacağız. İki zaman arasındaki farkı almam gerekiyor. Sonra olan zaman on iki otuz, önce olan zaman sekiz yirmi. İki zaman arası şöyle düşün yani. üçte başlıyorsun, beşte bitiyorsun. Ne oldu? iki saat. Nasıl yaptın? beşten üçü çıkardın. Bu da böyle. Son olan saat on iki otuz, ilk olan saat sekiz yirmi çıkartarak kaç saat kaç dakika ödev yaptığını bulabilirsin. otuzdan yirmi çıkarsa on kalır. Yazıldı hemen nokta. on ikiden de sekiz çıkarsa dört kalır. dört saat on dakika ödev yapmıştır diyebiliriz.
on iki eklenince altmış olan sayının dörtte biri kaç olur diyor bize. Sevgili öğrenciler, altmışı burada on iki ile toplamak için uğraşma lütfen. Tamam mı? Bir sayı varmış. Ben bunun üzerine on iki ekliyormuşum. Ve ondan sonra altmış oluyormuş. Burada benim toplama değil çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. Sıfırdan iki çıkmaz. onlu kaldım. beş kaldı. Burası on oldu. ondan iki çıkarsa sekiz kalır. beşten bir çıkarsa dört kalır. kırk sekize ben on iki eklersem altmış olur. Demek ki bu sayımız kırk sekizmiş. Ve bizden bunun dörtte birini istiyor. kırk sekizi hemen dörde bölelim. dörtte dört bir kere var. bir kere dört dört eder. Çıkarttım sıfır sekiz aşağıda. sekizde dört iki kere var. iki kere dört sekiz eder. Çıkartır ve sıfırı bulabilirim. Demek ki bu on iki eder. Bir diğer sorumda üç saatin dörtte biri kaç dakika eder diyor. Bakın saat olarak vermiş, benden dakika olarak istiyor. Önce oradaki üç saati dakikaya çevirmem gerekiyor. altmışta üçü çarparak tabii ki. üç kere sıfır sıfır, üç kere altı on sekiz, yüz seksen dakika. yüz seksen dakikanın dörtte birini istiyor sevgili öğrencim. yüz sekseni dörde bölerek kaç dakika ettiğini olduğunu bulabilirim. on sekizde dört, dört kere var. dört kere dört on altı eder. Çıkarttım ve ikiyi buldum. sıfırı aşağı indirdim. yirmide dört beş kere var. beş kere dört yirmi eder. Çıkartır ve sıfırı bulduk. Peki. kırk beş dakika ediyormuş. üç saat olan yüz seksen dakikanın dörtte biri. Bu soruyu iyi dinlemenizi tavsiye ederim. Recai saat on elli beşte uyudu. Saat on bir yirmi beşte uyandı. Recai kaç saat kaç dakika uyumuştur diyor bize. Şimdi çocuklar on elli beşte uyuyor. on bir yirmi beşte uyanıyor. on bir yirmi beşten on elli beşi çıkartmamız lazım. Dikkat edin lütfen. Lütfen dikkat edin. Dakika kısmına baktığım zaman yirmi beşten elli beş çıkmıyor. Doğru mu? yirmi beşten elli beş çıkmıyor. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Mesela başka bir işlem gösteriyorum. otuz üçten yirmi dokuzu çıkartıyorum mesela. üçten dokuz çıkmayınca ne yapıyorduk? Komşudan bir tane onluk alıyorduk. Bunun komşusu dakika. Dakikanın komşusu ne burada? Saat. E ben burada komşumdan bir tane saat alacağım. on bir saat var burada. Bir tanesini bana versin. Kendisinde on saat kalır. Biliyorsun ki bir saat eşittir altmış dakikaydı. Hani sen oradan bir onluk alıyorsun ama biz burada saat durumunda bir altmış dakika almamız gerekiyor. altmışı da buradaki yirmi beşin üzerine eklersem seksen beş dakika eder. beşten beş çıkarsa sıfır kalır. sekizden beş çıkarsa üç kalır. Noktayı koydum. Artık on bir değil, geriye on kaldı. ondan da on çıkarsa sıfır kalır. Kaç saat kaç dakika uyumuştur? Saati yok ama otuz dakika uyumuştur diyebilirim. Bu test sorusu olarak karşımıza çıkarsa tamamlama yöntemini kullanın lütfen. on elli beşten on bir yirmi beşe nasıl bir tamamlama yöntemi yapabilirim? Çocuklar on elli beşin üzerine ben beş dakika daha eklersem saat on bir olur. on birin de üzerine yirmi beş dakika eklersem saat on bir yirmi beş olur. beş ekledim, yirmi beş ekledim, yirmi beş beş daha eder sana otuz dakika.
iki yüz altmış dakikayı saat ve dakika cinsinden yazılmasını istiyor. Çocuklar iki yüz altmış dakikayı altmışa bölerek saat ve dakika cinsinden yazabilirim. Burada şunu yapmayın lütfen, işte karşılıklı sıfırları götürdüm. Bu, e, bu problem için yanlış olur sevgili öğrencim. ikide altmış yok, yirmi altıda yok, iki yüz altmışta altmış dört kere var. dört kere altmış iki yüz kırk eder. Çıkartınca ben burada yirmi buldum. Şimdi burada dört kere var dediğimiz dört saat, kalan da burada yirmi dakika. dört saat yirmi dakikayı yazdık. Eğer sevgili öğrencim sen buradan sıfırları silersen yirmi altıda altı dört kere var diyeceksin. Kalanı burada iki olarak bulacaksın. Sıfırı sildiğinden dolayı. Yani sen onu dört saat iki dakika olarak bulabilirsin. O zaman zaman ölçülerinde böyle bir işleme gerek duymuyorum ben. üç yüz yirmi beş dakikayı saat ve dakika olarak bizden istiyor. Hemen yapalım. üç yüz yirmi beşi altmışa bölerek kaç dakika kaç saat var onu çıkartabilirim. O, e, üç yüz yirmi beşte altmış beş kere var. beş tane altmış üç yüz eder. Yani burada, e, altı kere beşin otuz olduğunu biliyorsan yanına bir sıfır getirip üç yüz ettiğinde çok rahat bulabilirsin diye düşünüyorum. beşten sıfır çıkarsa beş kalır. ikiden sıfır çıkarsa iki kalır. üçten üç çıkarsa sıfır kalır. Bulduğum beş burada saattir. Geriye kalan ise dakikadır. Yerine de yazalım hemen. E, üç yüz yirmi beş dakika beş saat ve yirmi beş dakikaya eşit olur. Çocuklar dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyoruz. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Bütün öğrencilerime başarılar dilerim.